AKAGİM yani Ataşehir Kadın Girişimcilik Merkezi İstanbul Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmekte olan ve iki bin on altı yılı Girişimcilik Mali Destek Programı'ndaki en başarılı on dört projeden birisidir. Peki nedir? Ne iş yapar bu girişimcilik merkezi? Öncelikle merkezimiz üç hedef grubuna hizmet vermek için oluşturuldu. Hayır hayır, videonun başında dediğim gibi yalnızca kadın girişimciler. Bunlardan ilki yaratıcı iş fikri olan kadınlar. Bir fikrim var ama nasıl planlayacağımı bilmiyorum. Veya KOSGEB'den hibe alabilmek için nasıl bir proje yazmam gerek diyorsanız doğru yerdesiniz. Bu hedef grubuna gerekli her türlü eğitim verilecek. Ortaya bir proje çıkınca da KOSGEB ben geldim, sanırım hibeyi hak ettim demesi sağlanacak. İkinci grup bir yıl önce işini kurmuş ancak bu piyasa koşullarında ne yapsam da harcamalarımı hafifletsem diye düşünmekten gözüne uyku girmeyenlerden oluşuyor. Peki onlara bedava ofis ve network oluşturabilecekleri bir mekan sağlasak fena olmaz değil mi? Sıra geldi üçüncü ve son gruba. Evlerinde göz nuru dökerek ürettiklerini sadece eşe, dosta, konu komşuya satanlar. Sizi kastediyoruz. Kim istemez pazarını biraz daha genişletebilmeyi, el emeğine biraz daha yüksek değer biçilmesini? Buyurun size bir de atölye. Üstelik malzeme de bizden. Bize bu numaralardan veya web sitemizden ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, kolay gelsin.